Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte kareköklü sayılara giriş yapacağız. Kareköklü sayıların ne olduğunu öğrenmeden önce bir tam kare sayılardan size bahsetmek istiyorum. Adı üstünde tam kare. Bir sayının karesi olan sayılara tam kare denir. Mesela birin karesi, yani biri yan yana iki kere çarparsam kaç yapar? bir. ikinin karesi, iki yan yana iki kere çarparsam iki çarpı iki dört. üçün karesi dokuz. üç çarpı üçten. dördün karesi dört çarpı dörtten on altı. beşin karesi beş çarpı beşten yirmi beş. altının karesi otuz altı. yedinin karesi kırk dokuz. sekizin altmış dört. dokuzun seksen bir. onun yüz. on birin yüz yirmi bir. on ikinin yüz kırk dört. on üçün yüz altmış dokuz. on dördün yüz doksan altı. on beşin iki yüz yirmi beş. on altının iki yüz elli altı. on yedinin iki yüz seksen dokuz. on sekizin üç yüz yirmi dört. on dokuzun üç yüz altmış bir. yirminin karesi ise dört yüz. Kare ne demekti? Örneğin altının karesi demek. Tabanda kim var? altı. Yan yana altı iki kere çarp otuz altı. Bunu da bir hatırlatmış olalım. E şimdi bu bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş yani turuncuyla boyadığım sayılar tam kare sayılardır. Bir sayının karesi sonucunda oluşabilen sayılardır. Örneğin üç sizce tam kare bir sayı mıdır? Şimdi düşünelim. birin karesi bir, ikinin karesi dört. Hiçbir sayının karesi üç olmayacağı için üç tam kare sayı değildir. Anlaştık mı? Tam kare sayı değildir. Örneğin değiştirebiliriz. on beş tam kare bir sayı mı? Yani bir sayının karesi on beş yapar mı? Düşünelim. birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş. Bak hiçbir sayının karesi on beş yapmıyor. O zaman bu da tam kare sayı değildir. Ama öğretmenim burada on beş var diyeceksin. Bak on beş bir sayının karesi değil. Tamam mı? on beşin karesini bulabilirsin ama ha hiçbir sayının karesini on beş bulamazsın. Şimdi bunları öğrendiğimize göre karekökleri hızlıca giriş yapabiliriz. Kareköklü sayılar bir sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemine karekök alma denir. Yani sanki çok farklı bir şeymiş gibi lanse ediliyor ama asla değil. İşareti bu şudur gençler. Şuraya da yapayım. Bunu gördüğün an aklına şu gelecek. Örneğin şunu ilk önce yapalım. Bunu okurken karekök beş diye okuyabilirsin. Karekök beş ya da kök beş de diyebilirsin. İkisi de doğrudur. Anlaştık mı? Ee, başka diyelim kök yirmi beş. Bak bunun Türkçe meali şudur. Sana böyle bunu gördüğün zaman bu ne ya? Ne alaka? Hadi yirmi beşi biliyoruz, sayıları biliyoruz da şu dışındaki ne? Köktü. İşaretin anlamını biliyorsun ama bize Türkçe ne diyor biliyor musun bu? İçerideki, içerideki sayı Hangi sayının karesi? Hangi sayının karesi? Yani şunu diyeceksin. yirmi beş hangi sayının karesi? Gel hemen tabloya. yirmi beş hangi sayının karesi? beşin. O zaman dışarıya nasıl çıkar? beş diye çıkar. Anlaştık mı? Ya da şöyle de düşünebilirsin. Bir e, kare düşün, tamam mı? Bu karenin alanı yirmi beşmiş. Karenin alanını nasıl buluyorduk hatırlıyor musun? Karenin alanı iki kenarı çarparak buluyorduk. O zaman karenin de bütün kenarları birbirine eşitti. Hangi iki sayıyı çarparsam yirmi beş yapar? beş ile beşi. Buradan da düşünebilirsin. Bak hemen geldim. Kendine şunu soruyorsun. Ne, burada okunuşunu bir öğrenelim. Kök yirmi beş. yirmi beş ya da karekök yirmi beş. Sana şunu söylüyor. yirmi beş hangi sayının karesi? beşin karesi. Kendine sor. on altı hangi sayının karesi? dördün karesi. Bak tablodan hemen bakalım. on altı dördün karesi. Devam ediyorum. otuz altı hangi sayının karesi? altının karesi. kırk dokuz hangi sayının karesi? yedinin. altmış dört sekizin. seksen bir hangi sayının karesi? dokuzun. Bak ilk etapta bunları ezberlerken zorluk çekebilirsin. Hemen şöyle ben yine yanımıza koyayım. Ee, bu tabloyu ezberlersen senin için çok ama çok yararlı olur zaman bakımından. Hemen bakıyorum bak yüz hangi sayının karesi? onun. yüz yirmi bir hangi sayının karesi? on birin. Bu kadar basit. Anlaştık mı? Bir bilgimiz varmış. Alanı verilen bir karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için karekök kullanılır. Bak sana diyor ki alanı seksen dört olan bir kare. Karenin alanı nasıl bulunuyordu hocam karenin alanı? İki tane kenarı çarparak. İki kenarı çarp. Tamam. Unutma karenin bütün kenarları da birbirine neydi? Eşitti. Yani öyle iki sayı çarpacaksın ki birbiriyle aynı olacak ve sonuç altmış dört olacak. Hangi iki aynı sayıyı çarparsam altmış dört yapar? sekiz. O zaman karenin bir kenarını buldun mu? sekiz buldun. Hocam daha kısa yolu neymiş? Artık sana alanı verilen bir karenin kenarını istiyorsa, alandan kenara git diyorsa bir karede kökünü alacağız. Yani kök altmış dört. Bu neydi? altmış dört hangi sayının karesi diye soruyordun. Hemen yanından bakıyorum. altmış dört, sekizin karesi. Bu kadar. Haydi devam edelim gençler. Diyor ki aşağıda alanları verilen karelerin bir kenar uzunluğunu bulun. Alandan kenarıya gidiyorum karede. O zaman ne yapacağım? Kökünü alacağım içeridekinin. Kök yüz yirmi bir. yüz yirmi bir hangi sayının karesi? yüz yirmi bir. Hangi sayının karesi? on birin. O zaman bir kenarını bulduk mu hocam? Bulduk. on bir, on bir, on bir, on bir.
Bu kadar basit. iki yüz seksen dokuz vermiş alan. O zaman kökünü alıyoruz. iki yüz seksen dokuz. Karekök iki yüz seksen dokuz. Bu ne demekti? iki yüz seksen dokuz hangi sayının karesi? Gel tabloya. iki yüz seksen dokuz hangi sayının karesiydi? on yedinin. O zaman bir kenar uzunluğum neye eşitmiş? on yedi. Hepsini on yedi yazdım çünkü karenin bütün kenar uzunlukları on yedidir. Şimdi devam ediyoruz gençler sorumuzdan. Alanı kırk dokuz santimetre kare olan bir karenin çevresini istiyor. Şimdi ben bir kareyi hayal ediyorum. Bu bir kare. Alanı kırk dokuzmuş. Alandan kenarıya gidebiliyordum hocam ben. Nasıl gidiyordum? Alanın kökünü alarak. Yani kırk dokuzun kökünü aldım. kırk dokuz hangi sayının karesi? Gel. kırk dokuz hangi sayının karesi? yedinin. O zaman bir kenarı buldun mu? Bak bu bulduğun bir kenar. Bir kenarım hocam yedi santimetreymiş. Yerleştirdim ben bütün kenarları yediye. Senden karenin çevresini istiyor. Mantık yürüt, ezber yapma. Sana diyorum ki bu odanın çevresini dolaş. Ne yaparsın? Bütün odanın kenarlarını dolaşırsın. O zaman çevre demek tüm kenarları topla demek. Bakıyorum. bir, iki, üç, dört. yedi artı yedi artı yedi artı yedi. Toplamanın kısa yolu çarpmaydı. Zaten direkt yedi çarpı dörtten de yirmi sekiz bulabilirsin. Haydi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Kare şeklindeki sarı ve mavi renkli ikişer kenarları ve birer köşeleri A noktasına çakışacak, çakışacak biçimde üst üste yapıştırılan, yapıştırılarak aşağıdaki şekil elde edilmiştir. Tamam. A noktasına uzaklığı B santimetre, A noktasına uzaklığı santimetre cinsinden doğal sayı olacak biçimde mavi bölgenin kenarında şekildeki gibi bir B noktası işaretleniyor. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzunluğun kaç santimetre olduğunu bulun. Senden istediği A ile B'nin arasındaki uzaklık, yani şu kırmızıyla yaptığım yer. Şimdi bu bir kareymiş. Mavi kısmın tamamı, e, yani şu şekilin tamamı da bir kareymiş. Şöyle göstereyim. Sarı kısım da bir kareymiş. Tamam mı? Sarı kısım da bir kareymiş. Şimdi nasıl düşünebiliriz? Sarı kısımdan bir gidelim. Bir kare, karenin alanı kırk dokuzmuş hocam. Tamam, burası kırk dokuzmuş. Alan verildiyse kareden ben kenarı bulabilirim. Nasıl bulabilirim? İçeridekinin kökünü alırım. Kök kırk dokuz. kırk dokuz hangi sayının karesi? yedinin. O zaman buraları renk değiştiriyorum hemen. O zaman şurayı yedi, burayı pardon bir dakika oynatıyorum. Burayı yedi. Buraların hepsini yedi buldum mu? Buldum hocam. Buraya kadar yaptım. Büyük şekilde bir kareydi değil mi? Şimdi büyük şeklin alanına bak. Sarı kısım kırk dokuz. Mavi kısımda otuz iki. O zaman toplam alanı bulabilirim bunları toplayarak. dokuz, iki daha on bir. Elde var bir. dört, üç daha yedi. bir de elde seksen bir. Büyük karenin, yani şöyle Büyük karenin e, alanı neymiş? seksen birmiş. Bak alandan, karenin alanından kenara gidebilirsin. Nasıl gidersin peki? İçeridekinin kökünü alarak. O zaman alalım. Kök seksen bir. seksen bir hangi sayının karesi? dokuzun. O zaman büyük olan bu karenin, büyükten kastımı hemen bir kere daha gösteriyorum. Büyük olan bu karenin alanı seksen bir ise bir kenarı ne olur? dokuz olur hocam. O zaman burası dokuz, burası dokuz, burası dokuz, burası dokuz. Anlaştık mı? Büyük olan e, karenin bir kenarına dokuz buldum. dokuz, dokuz, tamamı dokuz, tamamı dokuz. Şimdi bak bakalım. Burası dokuzsa, tamam mı? Buranın tamamını dokuz bulduk değil mi? E, buraya yedi gitti. O zaman şu kısma, şuraya ne kalır? iki kalmaz mı? Buranın tamamı iki olur. Çünkü tamamının dokuz olmasını istiyordum. yedisi buraya gitti. Geriye dokuzdan yedi çıkarırsam iki kalır. Unutma, bu her bir kısmı doğal sayıymış. O zaman ben burayı bir, bir diye bölebilir miyim? Evet hocam, bölebilirim. ikiyi bir, bir diye ayırdım. Hocam sıfır virgül beş, bir buçuk diye bölemez miyim? Bölemem çünkü soru sana demiş ki doğal sayı olacak, tamam mı? Böldüm. Senden A ile B'yi istiyordu. A ile B. Yani şurası. E yedi buradan geldi. yedi buradan. bir de buradan geldi. Şuradan. Toplayalım. Ne buluruz? sekiz buluruz. Çok ama çok iyi bir soru. Anlaştık mı? Güzel bir soru. Yıldız atıyorum başına. Haydi devam ediyoruz. Şimdi bu tabloyu işine yarayabilir, ekran görüntüsü alabilirsin diye bırakıyorum. Ee, hepsini hemen anlayabilirsin. Kök dört, dört hangi sayının karesi? iki. Dışarı iki diye çıkar. Kök dokuz, üç. Bunu bence bir ekran görüntüsü alırsan işine çok ama çok yarayacağını düşünüyorum. Tamam. Hadi devam edelim. Geldik, buradayız bak. Kök dört yüz. Kendine ne diyorsun? dört yüz hangi sayının karesi? Bak hemen buradaki tabloyu bilsen yaparsın. Kök dört yüz. Hangi sayının karesi dört yüz? yirminin. O zaman yirmi. Kök dokuz yüz. dokuz yüz hangi sayının karesi? otuzun karesi. O zaman otuz diye çıktı. Buradayım. İlk önce kökün içindekini halledeyim. Şimdi kökü yazdım. yedinin karesi neye eşit? yedinin karesi demek iki kere yediyi yan yana çarp demek değil mi? Evet hocam. yedi çarpı yediden ne olur? kırk dokuz olur. Artık düşün. kırk dokuz hangi sayının karesi? yedinin karesi. Anlaştık mı? yüz altmış dokuz hangi sayının karesi? yüz altmış dokuz. on üçün. Tabloya sürekli bakabilirsin. Sorun yok. Devam ediyorum. İlk önce şu karekökün içindeki karmaşıklığı giderelim, tamam mı? Eksi beşin karesi ne demek? Eksi beşin karesi. Eksi beşi yan yana iki kere çarp demek. Çarpıyorum eksi beşi yan yana iki kere.
Eksiyle eksiyi çarptım artı. beş ile beşi çarptım yirmi beş. O zaman karekökün içindeki karışıklığı giderdim. Burası yirmi beş oldu. Artı yirmi beş de yazabilirsin. Artı yazmak zorunda değilsin. Artık rahatladın. yirmi beş hangi sayının karesi? beşin karesi diyorsun. Bu kadar basit bak. Bu kadar. Karekökün içi yine e, karışmış. Hemen halledelim. üçün karesini bulalım istersen ilk önce. üçün karesi üç çarpı üçten dokuz. Burayı dokuz buldum. dördün karesi dört çarpı dörtten on altı. Burayı da on altı buldum. Bunları topla diyor ilk önce. Toplayalım. dokuz ile on altıyı toplarsam yirmi beş yapar mı? Yapar. Karekökün içini rahatlattım mı? Rahatlattım. Sor kendine. yirmi beş hangi sayının karesiydi? Az önce de bulduk. beşin karesi. Haydi devam. Kendine sor. yirmi beş hangi sayının karesi? beşin. otuz altı hangi sayının karesi? altının. Bunları topla. on bir. Bak kök dışına çıkabiliyor bunlar. Ee, artık hapiste olmalarına gerek yok, tamam mı? Firar ettiler. Bunlar çıktılar dışarıya. Rahat yirmi beş, otuz altı tam kare sayılar olunca direkt dışarıya elini kolunu sallayarak çıkabiliyor. yüz yirmi bir hangi sayının karesi? on birin. altmış dört sekizin. Bunları çıkarmanı istiyor senden. üç. Haydi devam. Durmak yok. iki yüz yirmi beş çok çıkar. Bazen karıştırılabiliyor. iki yüz yirmi beş hangi sayının karesi? on beşin karesi. Dışarıya çıktı. Arada ne var? Bölme. yirmi beş hangi sayının karesi? beşin. on beşi beşe böldüm. üç. otuz altı hangi sayının karesi? altının. dört hangi sayının karesi? ikinin. altıdan iki çıktı. dört. Haydi durmak yok. Kök on altı. Hemen yapıştır artık. dört. Kök dokuz. üç. Çarptım. on iki. Haydi devam. Kök dokuz. üç. Arada çarpma var. Kök dört. iki. Arada toplama var. Kök kırk dokuz, yedi. Çarpma var, toplama var. Öncelik hangisi? İşlem önceliği hangisinde? Çarpmada. Unutma Ü, P, Ç, T. Ne demek hocam bu? İşlem önceliği. Üstü varsa ilk üstü, sonra parantez, sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkarma. Çarpma var, toplama var. Öncelik çarpmada. O zaman burayı hallediyorsun ilk önce. üç ile ikiyi çarptım. altı artı yediyi şimdi ekledim. Ne olur? on üç olur. Anlaştık mı? Şimdi haydi devam ediyoruz gençler. altmış ile yüz yirmi arasında kaç tane tam kare sayı vardır? Şimdi şunu ben şu listeyi yine gözümün önüne getirip görmek istiyorum. Tam kare sayılarım şunlar da, altlarını çizeyim. Bunların hepsi tam kare sayılardı.
Çizdim altlarını. Senden hangi, hangi aralıkta olanları istiyor? altmış ile, nerede altmış? altmış ile yüz yirmi arasında. Yani şuraya kadar olanları istemiyor mu? Evet. O zaman altmış dört tam kare bir sayı. Hatta sekizin. seksen bir tam kare bir sayı. dokuzun. yüz tam kare bir sayı. onun. yüz yirmi bir dahil değil çünkü yüz yirmi arasında diyordu. O zaman üç tane tam kare sayım vardır. Hadi devam. Son basamağı dört olan kaç tane üç basamaklı tam kare sayı vardır? Şimdi üç, üç basamaklar şuradan başlıyor. Tamam. Şimdi şöyle de düşünebilirsin. Biraz daha da gidebiliriz. Mesela yirmi birin karesi. Tamam mı? yirmi bir çarpı yirmi birden düşün. dört yüz kırk bir. yirmi ikinin karesi. yirmi iki çarpı yirmi ikiden dört yüz seksen dört. yirmi üçün karesi. Şimdi her zaman hocam böyle devam edecek miyim? Şimdi biraz yazayım. Sana bir tüyo vereceğim. Hepsini bilmek zorunda da değilsin burada. yirmi sekizin karesi dedim. yirmi dokuzun karesi. otuzun karesi. otuz birin karesi. otuz birin karesi dedik. otuz ikinin karesi. otuz ikinin karesi bin yirmi dört diyelim. Tamam. Şimdi diyor ki üç basamaklı olsun diyor. Tam kare olsun diyor. Son basamağı dört olsun diyor. Şimdi yüzü eledim. Son basamağı sıfır. yüz yirmi biri eledim. Son basamağım bir. yüz kırk dört olur. Son basamağı dört. yüz altmış dokuz gitti. yüz doksan altı, iki yüz yirmi beş, iki yüz elli altı, iki yüz seksen dokuz gitti. üç yüz yirmi dört var. üç yüz altmış bir gitti. dört yüz gitti. E hocam ben hepsini tek tek böyle düşünecek miyim? Bak şöyle düşün. yirmi birin karesi. Son bak. yirmi birin karesi demek yirmi biri iki kere çarp demek değil mi? Bak bir çarpı birden zaten son basamağın bir geleceğini öğrendin. Tamam mı? O zaman bu gider. yirmi ikinin karesini tek tek yirmi iki ile yirmi ikiyi çarpmak zorunda değilsin. Bak iki tane yirmi iki altı altı çarpılacak ya, iki çarpı ikiden dört. O zaman son basamağın dört olduğunu buradan görürsün. O zaman her türlü dört yüz seksen dört var. Demek istediğimi anladın mı? yirmi üçün karesine bakmana gerek yok. Neden hocam? Çünkü üç çarpı, bak yirmi üç ile yirmi üçü çarpacaksın normalde. üç çarpı üçten dokuz. Son basamak dokuz gelir. Ele. yirmi dördün karesi bak son basamak dört. dört çarpı dörtten on altı. Son basamak altı gelir. Ele. yirmi beşin karesi bak son basamağa bak. beşin karesinden ne gelir? beş çarpı beşten yirmi beş gitti. yirmi altının karesi bak altı. altının karesi otuz altı. Son basamak altı olur gitti. yirmi yedi gitti. yirmi sekiz olur hocam. Neden yirmi sekiz olur biliyor musun bak? Çünkü bak şöyle düşün. yirmi sekizde yirmi sekizi çarpacaksın. sekiz kere sekiz altmış dört. Bak son basamak dört gelecek. Senden zaten son basamağı dört olsun istiyordu. O zaman yirmi sekizin karesi yedi yüz yirmi sekiz gelir. yirmi dokuz, dokuzun karesi seksen bir, sıfır, bir. Zaten buradan dört basamaklıya geçmiş gitti. Bunlar. Anlaştık mı? Yani çok gelebileceğini düşündüğüm bir soru tipi değil ama yine de bilmiş olalım.
Diyor ki aşağıdaki verilen sayılardan en az hangi doğal sayı çıkarılırsa bir tam kare sayı elde edilir? Tam kare sayılarımı yine göreyim birlikte. Tam kare sayılarım kimdi? bir, dört, dokuz, on beş, yirmi altı. Bunların her biri, şöyle hemen hızlıca boyayayım senin için. Şu boyadıklarımın hepsi bir tam kare sayıydı. Yani bir sayının karesi sonucunda ortaya çıkabilen sayılardı. Şimdi diyor ki elli üçten çıkaralım en az. En az çıkaralım. Bunlardan biri olsun. Bak elli üç şurada bir yerde değil mi? Tamam. O zaman elli üçten bir sayı çıkaralım. kırk dokuz olsun. Çünkü kırk dokuz bir tam kare sayı. O zaman elli üçten kaç çıkarsa kırk dokuz kalır? dört. Anlaştık mı? O zaman elli üçten dört çıkarsa bir tam kare olan kırk dokuz elde edebilirim. seksen dokuzdan kaç çıkarsa, seksen dokuz nerede hocam? Şu aralıkta. Şurada bir yerde. O zaman bir önceki tam karem kim? seksen bir elde etmeye çalışayım. seksen dokuzdan kaç çıkarsa seksen bir olur? sekiz çıkarsa. Anlaştık mı? Alttaki sorudayım. Diyor ki hemen şunu bir hareket ettireyim şöyle. Sorunun bizden ne istediğini anlayalım. Aşağıdaki verilen sayılara en az hangi doğal sayı eklenirse bu sefer diyor. Tamam. Zaten tablo gözümün önünde. elli sekiz şurada bir yerde değil mi? Evet. elli sekize öyle bir sayı ekleyeceğim ki bir tam kare sayı olan kim olsun? altmış dört olsun. elli sekize kaç eklersem altmış dört olur? sekiz eklersem. yüz üçe öyle bir sayı ekleyeceğim ki bir tam kare sayı olsun. yüz üç nerede hocam? Şu yüzde yüz yirmi bir aralığında. Bak ekleme yapıyorum. O zaman yüz yirmi biri elde edeceğim. yüz üçe kaç eklenirse yüz yirmi bir yapar? Kaç eklenirse? on sekiz eklenirse yüz yirmi bir yapar. Anlaştık mı? Haydi devam edelim. Geldim. Sınavda yüzde yüz çıkacağını söyleyebileceğim bir sorudayım. Az kaldı, dayan. Şu sayfayı da bitirdikten sonra bakalım bu kısma geçmeyiz. Şunu halledelim, devam edelim. Diyor ki aşağıda verilen şekiller kareseldir. Yani karelerden oluşmuştur. Bunların çevrelerini bulun. Hocam çok basit. Alanı verilen bir karenin ben kenarını bulabiliyordum. Nasıldı? Alanın, alanın kare kökünü bularak. Tamam. Şimdi yirmi beşe bakalım. Ben yirmi beşin kökünü alırsam yirmi beş hangi sayının karesi? beşin. O zaman bir kenarım beş oldu. Burası beş. Burası da beş. Şurası da beş oldu. Şuranın tamamı da beş oldu. Bak hiç sarı bölgeye bakma. Şu an turuncuya odaklan. Buraları buldum. Geldim şimdi sarıdayım. Sarının alanı dokuzsa bir kenarını bulabilirim. Kök dokuzdan bir kenarı üç buldum mu? Buldum hocam. Yani şurası üçmüş. Şurası da üç. Burada üç. Şurası da üçmüş. Tamam mı? Şurası da üçmüş. Tamamı beşti. Bak şu kırmızı bölgenin tamamı beşti. Hemen sana göstereyim. Şuranın tamamı beşti.
üç kısmı şuraya gitti. Şuraya üç gitti. O zaman şuraya, tam şu kısma, maviyle boyadığım kısma ne kaldı? iki kaldı. Bak tamamı beşti. üç buraya gitti. iki buraya kaldı. Çevre demek bak bütün kenarları dolan demek. Şurada bir insan hayal edelim. Bu şeklin çevresini dolan diyorsa bak çevre şöyledir. Şurayı dolaşır. Buraya gelir. Bura. Bak şu, çevre demek şu boyadığım kısımlardır. Tamam mı? Çevresi. Şurayı almıyorsun. Anlaştık mı? Bir kere daha göstereyim sana çevre denen kısmı. Burayı çevre. Çevre. Çevresi, çevresi. Bak şuralar çevresidir, tamam mı? Şu içeriye girmiyorsun. O zaman yeşil olan bütün hepsini tek tek toplayalım. beş gitti. iki gitti. üç gitti. üç buradan da gitti. bir üç daha gitti. beş gitti. beş gitti. Bunları tek tek topluyorsun. beş, on, beş, on, on beş, üç daha on sekiz, üç daha yirmi bir, üç daha yirmi dört, iki daha yirmi altı. O zaman çevresi kaç birim oldu? yirmi altı birim oldu. Haydi geldik B'deyiz. B'yi de ben yapayım. Yine bakıyorum alanı verilmiş, kenarını bulabilirim. Şu e, turuncu kısmın alanını, kenarını bulalım. Kök on altıdan dört. O zaman burası dört hocam. Burası da dört. Burası da dört. Şuranın tamamı da dört. Tamam mı? Tamamı da dört. Yazdım. Tamam. Sarıdan bir kenarı bulalım. Kök dörtten iki. Hemen rengimi değiştiriyorum. Hemen rengimi değiştiriyorum. Burası ikiymiş. Burası da iki. Burası da iki. Şu kısımda iki. Hocam o zaman hemen şunu yapayım. Tamamı dörttü. Şuranın tamamı dörttü. İkisi sarıya gitti. O zaman şuraya, şu kısma, şu kısma kaç kaldı? iki kaldı. dörtten ikiyi çıkardım, iki kaldı. Hemen mavideyim. Maviyi de bulalım birlikte. Alanı verilmiş kök kırk dokuz. Bir kenarını bulmak için kare kökünü aldım. Bir kenarı yedi buldum mu? Buldum. O zaman burası yediymiş. Burası da yedi. Şu kısımda yedi. Tamam. Tamamı da, şuranın tamamı da yedi. E, siyahla boyadığım kısmın tamamı da yedi. Şimdi buradan da bir şey çıkarırız hocam. Ne çıkarırız? Buranın tamamı yedi idi hocam. Boyadığınız kısmın tamamını yedi buldum. iki santimetresi sarıya gitti. Evet, süpersin. O zaman şu kısma kaç kaldı? yediden iki çıkarırsam beş kaldı. Anlaştık mı? Şu kalan kısımları bulmak çok kıymetli çocuklar. O zaman hadi çevresini bulalım. Şuradan başladığımızı hayal edelim. Çevre neresidir? Bura çevre. Bura, şuralar. Bak çevre demek şu kısımları, tamam mı? Şu kısımları topla demek. Çevren bu demek, şeklin çevresi. O zaman hadi biz de beraber toplayalım. Çevreyi hatta sizin için göstereyim.
Çevre şu yeşil boyadığım kısımlardaki kenarların toplamı demek. Anlaştık mı? Çevre. Tamam. Hadi başlayalım yeşil kısımlardaki kenarları toplamaya tek tek. dört gitti. Şurada iki var, unutma, gitti. iki daha gitti. beş gitti. yedi gitti. bir yedi de buradan geldi, gitti. bir yedi de buradan geldi. iki buradan geldi. dört buradan geldi. bir dört de buradan geldi. Hadi başlayalım. yedi, on dört, yirmi bir. yedileri hallettim. yirmi bir. iki daha yirmi üç. dört daha yirmi yedi. dört daha otuz bir. beş daha otuz altı. iki daha otuz sekiz. iki daha kırk. dört daha kırk dört. Anlaştık mı? Hadi C'yi ve D'yi sana bırakmak istiyorum. Lütfen uğraş ver. Yapamadığın kısımda kesinlikle bana sorabilirsin. Aynı mantık, bir şey değişmiyor. Küçük bir tüyo vereyim. Yine bak, çevre demek şu boyadığım kısımlar. Tamam mı? Şu boyadığım kısımları toplayacaksın. Bunun çevresi burası. Peki hocam bunun çevresi şu boyadığım kısımları bulacaksın ve toplayacaksın. Anlaştık mı? Haydi gelelim son sorumuza. Aşağıdaki formalarına numaralar yazdırarak, şöyle okuyayım. Aşağıda formalarına numaralar yazdırarak turnuvaya katılan bir sınıfın basketbol takımı gösterilmiştir. Forma numarası tam kare olmayan oyuncu takımın kaptanı seçilecektir. Şimdi yüz yirmi bir tam kare bir sayı mı? Evet hocam, on birin karesiydi hatta. altmış dört tam kare bir sayı mı? Evet, sekizindi. seksen bir tam kare mi? dokuzundu. otuz altı tam kare mi? Evet hocam, altının karesiydi hatta. kırk sekiz? Hayır, tam kare değil. Tam kare değil. O zaman kaptan kimmiş? Efe'ymiş. Bu kadar.